Dostlarım, değerli öğrencilerimiz, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Şu anda Bağdat'ta İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri'nin türbesindeyiz, kabrindeyiz. Ben böyle özel bir yerden canlı yayın yapmak istedim. Canlı yayında hep birlikte İmam-ı Azam Efendimizin kabrini ziyaret edelim istedim. Burada izin verdiler. Teşekkür ediyoruz. İzin veren Bağdat'taki, buradaki yöneticilere, buradaki arkadaşlara. Beraberce girelim, selamımızı verelim ve inşallah İmam-ı Azam Efendimizin kabrini birlikte ziyaret etmiş olalım. Esselamu aleyke ya İmam-ı Azam ve inna inşallah bikum lahikun ve esellallahu lena ve lekumul afiye fid dünya vel ahire. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri malumunuz Hanefi mezhebinin kurucu imamı olarak kendisi Bağdat'ta yaşamış ve şu anda da kabri de Bağdat'ta bulunmaktadır. Biz burada Bağdat'ta önemli insanların, ki burada en önemli olarak gördüğümüz İmam-ı Azam Efendimizin tabi kabrini ziyaret etmek istedik. Geçen cuma da gelmiştim fakat çok kalabalık olması hasebiyle buradan bir canlı yayın yapamadım. Bir hatıra olsun hep birlikte başta İmam-ı Azam Efendimiz olmak üzere tüm burada civarında metfun bulunan ulema, sulaha, şühedan ruhlar için hep birlikte bir Fatiha, 3 İhlas okuyalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yelid ve lem yulad. Burada sanırım Kabe-i Muazzama'nın kapısının örtüsünden bir bölüm var.
Rabbim bizleri İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerinin yolunda daim eylesin ve onların bize bıraktığı bu ehli sünnet çizgisini bozmadan İslamiyet'in temel prensiplerini, Rabbimizin bize buyurduklarını hakkıyla ifade edebilmeyi, Rabbimizin sevdiği ve razı olduğu şekilde bu vazifelerimizi ifade edebilmeyi nasip eylesin. Ben burada videoyu canlı yayınımızı sonlandırırken hepinizi Bağdat'tan Azamiye mahallesinden İmam-ı Azam Ebu Hanife kabrinden hepinizi sevgi, selam, sevgi muhabbetlerimle selamlıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Rabbim bizleri ehli sünnet üzere daim eylesin. Haktan, hakikatten, doğruluktan bizleri ayırmasın. Bizleri İmam-ı Azam Efendimiz başta olmak üzere bu büyüklerle beraber eylesin. Onların şefaatlerine bizleri hepimizi nail eylesin İnşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu aleyke ya Ebu Hanife. İnna inşallah. Resulullah. Burada bizlere biz de burada bu izni veren arkadaşa teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Bizim için özel açtılar. Şimdi de kapatıyorlar. Caminin içinde göstereyim sizlere. Buradan da derse girmeye çalışacağız. Ayrıca bu mescidimiz TİKA tarafından, yani Türkiye tarafından restore edildi. Tabii camiyi kapatmış. Şöyle bir görmüş olalım. Öbür bölüme geçiyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.